Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve berekatü kardeşlerim. Sahih-i Buhari kitabımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, altı bin doksan beş numaralı hadis. Diyor ki Ebu Hureyre Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Münafığın alameti üçtür. Konuştuğunda yalan söyler, söz verdiğinde sözünde durmaz, kendisine bir şey emanet edildiği zaman hıyanet eder. Hadisin dipnotunda kardeşlerim, nifak, nefeka kökünden türemiştir. Nefaka kelimesi eşyaya rağbeti olmak, tükenmek, azalmak, ruhu çıkmak, ölmek, tünel, tarla faresinin yani köstebek deliğinden çıkıp girmesi gibi anlamlara gelir. İnfak kelimesinin de türediği nefaka kelimesinin bitmek, tükenmek, azalmak ve ölmek anlamlarından yola çıkarak münafıkların bitmişliğini, tükenmişliğini, imanda azalmayı ve ölü bir kalbe sahip oluşlarını <clears throat> ifade için bu kelime seçilmiş olmalıdır. <clears throat> Münafık, nifak kelimesinin ismi failidir. Yani nifak yapan, nifak sahibi demektir. İstihap yani terim anlamı ise bazı sebepler yüzünden <clears throat> İslam'a girip zahiren Müslüman görünmek, içten içe ise kafirliğini gizlemektir. Yani dıştan Müslüman gözüküp içinden inanç ve düşünce olarak küfürde olmaktır. Bu tanım ve yargı içinde gizlediği şey, iman esaslarına ait bir inkar ve yalanlama olan itikadı münafıklık içindir. Bu kimse halis münafıktır. Eğer içinde ya, <clears throat> eğer içinde gizlediği şey İslam inanç esaslarının inkarlarının dışında başka bir husus ise, yani sadece amelle ilgili nifak alametlerine sahip ise, o ancak Allah'a karşı işlenmiş bir günah olur. Münafıkların vasıflarını kati nasları esas alarak izah edelim. bir. Münafıklar hem korkaktırlar hem yalancıdırlar. Hakikat, on, hakikat onlar münafıklar sizden olduklarına dair Allah'a yemin ederler de e, yemin yemin de ederler. Halbuki onlar sizden değildir. Fakat onlar öyle bir kavimdir ki daima korkarlar. Tevbe suresi dokuz Taksim elli altı.
Münafıklar kalplerinde olanı kendilerine açıkça haber verecek bir surenin tepelerine indirilmesinden daima endişe içindedirler. Tövbe suresi dokuz altmış dört. iki diyor. Münafıklar kötülüğü emreder. Münafık erkekler de münafık kadınlar da birbirlerinin tamamlayıcısı, parçasıdırlar. Onlar kötülüğü emreder, iyilikten vazgeçirmeye uğraşırlar. Ellerini cimrilikle sımsıkı yumarlar. Onlar Allah'ı unuttular, o da onları unuttu. Şüphesiz ki münafıklar fasıkların ta kendileridir. Tövbe suresi dokuz altmış yedi. Üçüncüsü diyor kardeşlerim, münafıklar kendilerini akıllı sanarlar ve güzel konuşurlar. İki ordu karşılaştığı gün size gelen musibet Allah'ın emriyle idi. Bu Allah'ın müminlerin müminleri ayırt etmesi, münafıkları onla, münafıkları onları da açığa vurması için içindi. Berikilere gelin, Allah'ın yoluna yolunda muha, muha, muharebe edin yahut hiç olmazsa düşmanının aile, ailenize saldırmasını önleyin denil, denildi, denil, denildi de biz muharebe etmeyi bilseydik elbette arkanızdan gelirdik dediler. Onlar da o gün imandan ziyade küfre yakındılar. Ağızlarıyla kalplerinde olanı söylüyorlardı. Onlar ne gizlerlerse Allah çok iyi bilicidir. Kendileri evlerinde oturarak, oturarak kardeşlerine eğer bizi dinleselerdi ölmeyeceklerdi diyen o adamlara de ki öyle ise kendi nefislerinizden ölümü geri çevirin. Ali İmran Suresi yüz altmış altı yüz altmış sekiz. İnsanlardan öyle kimseler vardır ki onun bu dünya hayatına ait sözü hoşunuza gider ve o kalbinde olana Allah'a şahit getirir. Halbuki o münafık düşmanların en yamanıdır. O yeryüzünde iş başına geçti mi orada fesat çıkarmaya, ekini ve nesli kökünden kurutmaya koşar. Allah fesadı sevmez. Bakara Suresi iki yüz dört iki yüz beş. Onları gördüğünüz zaman gövdeleri diyor, yani görünüşleri, kıyafetleri belki hoşunuza gider. Eğer konuşurlarsa güzel konuştukları için sözlerini, söz, sözlerini de dinlersin. Sanki giydirilmiş odunlar gibidir onlar. Her gürültüyü kendi aleyhlerini aleyhlerinde sanarlar. Asıl ve gerçek düşman onlardır. O halde onlardan, münafıklardan sakının. Münafıkun Suresi dördüncü ayet. dört numara kardeşlerim diyor ki, münafıklar daima tuzak kurmayı düşünürler. Biz de müminlere zarar vermek, küfrü, küfrü diyor kuvvetlendirmek, müminler arasında Tefrika, tefrika, e, tefrika diyor düşürmek için ve bundan evvel Allahu Teala'ya ve Resulüne savaş açmak için kimseyi beklemek maksadıyla bir mescit yaptılar. Bu biz diyor bu mescidi ancak iyilik için bina ettik diye yemin edeceklerdir. Allahu Teala şahit eder, eder ki onlar yeminlerinde yalancıdırlar. Tevbe suresi yüz yedinci ayet. Beşinci alamet kardeşlerim. Münafıklar diyor meşakkatten kaçar ve ikbale diyor koşarlar. İşte diyor, işte kalplerinde bir nifak marazı bulunan kimseler, kimselerin felaketin bize dönüp çarpmasından korkuyoruz diyerek aralarında konuştuklarını görüyorsun. Belki Allah fetih veya kendi katından bir emir getirecek de onlar yüreklerinde gizledikleri şeye karşı diyor pişman kimseler olacaklardır. Maide suresi elli ikinci ayet. Ey münafıklar! Siz de tıpkı kendinizden evvelkiler gibisiniz. Onlar kuvvetçe sizden daha yamandı. Malları ve evlatları daha çoktu. Bu dünyadaki nasipleri kadar zevkten istifadelenmek istediler. İşte sizden evvelkiler nasıl öyle nasiple, nasiplerince yaşamak istedilerse siz de yine kısmetinize zevkten faide ararsınız. Siz de o batağa dalanlar gibi daldınız. Tevbe suresi altmış dokuz. Allah'ın peygamberine muhalefet için savaştan geri kalan münafıklar oturmalarıyla sevindiler. Allah yolunda mallarıyla, canlarıyla cihad etmeyi çirkin gördüler ve bu sıcakta harbe çıkmayın dediler. De ki, cehennemin ateşi daha sıcak, iyice bilmiş olsalardı. Tevbe seksen bir. Şurası muhakkak, muhakkaktır ki nifak kalbe ait bir hastalık ve münafık akaid açısı, açısından kafirdir. Ancak kalben iman etmediği halde diliyle kelime-i şehadeti ikrar ettiği için dünyevi hükümler açısından Müslümanların tabi olduğu hukuk, hukuka tabidirler. Dolayısıyla Müslümanların iktidar olduğu toplumlarda münafıkların sayısı hızla yükselir. Kafirlerin galip, Müslümanların mahkum durumda olduğu cemiyetlerde ise durum farklıdır. Zira o durumda dünyaya şehvetle bağlı olan ve keyiflerine göre yaşamak isteyen kimseler, yani münafıklar, gerçek inançlarını açıklamaktan çekinmezler. Hesap gününü düşünen bir mümin, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin nifak alameti olarak zikrettiği amelleri kendi nefsinde görürse derhal tedavi yolunu seçmelidir. Nitekim bir hadisi şerifte dört şey Her kimde bulunursa halis münafık olur. Her kimde bunların bir parçası bulunursa onu diyor bırakıncaya kadar kendisinde münafıklıktan bir haslet kalmış olur. Bunlar da diyor kendisine bir, bir şey emanet edildiği zaman, yani bunlar kardeşlerim, kendisine bir şey emanet edildiği zaman hıyanet etmek, söz söylerken yalan söylemek, ahdettiği zaman ahdini tutmamak, husumet zamanında da haktan ayrılmaktır buyurmuştur. Münafıkların vasıfları ve nifak alametleri kati naslarla sabittir. Ancak herhangi bir şahsın münafık olduğunu söylemek mümkün değildir. Resulü Ekrem'in münafıkları bilmesi ve sır katibi Huzeyfe'ye söylemesi vahiy ile ilgili bir hadisedir. Nitekim Huzeyfe, nifak ancak Nebi zamanında mevcut, yani belir, belirliydi. Bugün ise vahiy kesildiği için nifak imandan sonra küfürdür diyerek bu inceliğe işaret etmiştir. Her Müslüman <clears throat> kalbi bir hastalık olan, kalbi bir hastalık olan nifakın mahiyetini ve nifak alametlerini iyice öğrenmelidir. Elbette ilim, amel etmek içindir. Nifak alametlerini kendi nefsinde gören her mükellef bu hastalıktan kurtulmanın yollarını aramalıdır. Çok güzel bir kardeşlerim dipnot oldu. Umarım okuyuşumdan anlamışsınızdır diye düşünüyorum kardeşlerim. Rabbim bizleri bu nifak hastalığından, münafıklardan bizleri korusun kardeşlerim. Münafık olmaktan bizleri korusun. Evet. altı bin doksan altı numaralı hadisi de okuyup burada bitirelim inşallah. Diyor ki Semura İbn-i Cundub, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bu gece rüyamda iki kişiyi gördüm. O ikisi şöyle dedi. Şu ağzının parçalandığını gördüğüm kimse, gördüğün kimse bir yalancıydı ve yalan yere konuşurdu. Söylediği yalan her tarafa ulaşırdı. İşte bu yalancı kıyamet gününe kadar yapılmakta olduğunu gördüğün şekilde azap olunacaktır. Allah korusun kardeşlerim. Rabbim bizleri kabir azabından muhafaza etsin. Dipnotunda diyor ki kardeşlerim, yalancılık münafıklığın ayrılmaz bir niteliğidir. Her yalancı münafık olmayabilir ama her münafık mutlaka yalancıdır. Münafıklar sahip bulundukları düşünce yapısını ve dünya görüşünü yapmış oldukları bütün kötü fiilleri daima yalan ile gizlemeye Kendilerini masum göstermeye çalışmışlardır. Bu ikiyüzlü insanlar öncelikle düşünce ve dünya görüşlerini, bakış açılarını gizlemek için yalana başvururlar. Münafıkların ağzından çıkan sen muhakkak Allah'ın peygamberisin sözü münafıklar tarafından kalplerinde doğrulanmamış ve tasdik edilmemiştir. Sözleriyle onun peygamberliğini ikrar ederken kalpleriyle yalanlarlar. İnançlarıyla ikrarı çelişir. Nefislerinde onun peygamberliğini kabul etmezken ağızlarıyla sen muhakkak Allah'ın peygamberisin demeleri onların yalancılığını gösterir. Yapmış oldukları kötü fiilleri de daima yalan ile örtmeye, yalan söyleyerek kendilerinin suçsuz olduğunu göstermeye çalışırlar. Münafıkların yalancılık karakteri inanç noktasında olduğu gibi amel ve davranış alanında da kendisini gösterir. Zarar vermek için gerçekleştirdikleri bir eylemi iyilik olsun diye yaptık diyerek yalanı rahat bir şekilde kullanırlar. Kalbin Allah'ın dışında dışındaki şeylerden ve özellikle batıldan korunması ve devamlı hayır telkinlerine muhatap kılınması için gönül ehli, salih ve sadıklarla ilişki zaruridir. Çünkü her uzuvda bir irade bulunmasına rağmen yalnız kalpte irade yoktur. Ve kalp çevresinden gelen telkinlerin kendisine ulaştığı istikamete tabi olma eğilimindedir. Kalp içinde bulunduğu ortamın rengini, rengine, şekline ve ahengine bürünür. Evet kardeşlerim. Burada bitirelim. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kardeşlerim.